Bülent Hocam, hamilelikte şeker konusu çok soruluyor.
Hamilelikte şeker yüklemesi testi nedir? Ne zaman yapılır? Nasıl yapılır? Hamilelikte şeker hastalığına eğilim birazcık artar. Bunun sebebi de yine vücuttaki hormonal değişimlerdir. Şekerin kullanılmasını bozan hormonlar özellikle hamileliğin ikinci yarısından itibaren yükselmeye başlar. O nedenle de şeker hastalığına eğilim olan, gizli şeker hastalığı olan bayanlarda hamileliğin özellikle altıncı ayından sonra bu şeker açığa çıkar. Ha bu nasıl anlayacaksınız? Daha erken de çıkabilir çünkü. İşte sık sık idrara çıkmak, bol su içmek, halsizlik, zayıflamaya başlamak şeker hastalığının belirtileridir. O zaman hiç beklemeden doktora başvurmak, bir kan şekerini ölçtürmek de yarar var. Ha, eğer kan şekeriniz normalse genellikle altıncı aydan sonra yirmi dört yirmi sekiz hafta arasında rutin olarak şeker yüklemesi yapılır. Ne yapılır? elli gram şeker sıvı, glukoz şurubu diyoruz buna. Anneye içirilir. Bir saat sonra kan testine bakılır. Bunda aç ya da tok olmak da o kadar önemli değil. Eğer yüz kırkın altında çıkıyorsa problem yok. yüz kırkın üstünde çıkmışsa sonuç, o zaman üç saatlik şeker yükleme testi. Glukoz tolerans testi diyoruz ona. O yapılır. Onun sonucuna göre belirgin bir şeker hastalığı mı var, gizli bir şeker mi var, yoksa hiçbir sorun yok. Bir karar verilir ve ona göre de bir tedavi düzenlenir. Ha zaten eğer şeker hastalığı çıkarsa da sana yapılacak öneriler normal bir hamilenin dikkat etmesi gereken önerilerden daha farklı olmayacaktır. Yani mümkün olduğunca sebze, meyve ve protein ağırlıklı beslenmek, şekerli yiyeceklerden oldukça uzak durmak, sık sık beslenmek, e, egzersizini ihmal etmemek, bol uyku uyumak, bütün bunlar, fazla kilo almamaya çalışmak, bütün bunlar zaten şeker hastalığını engelleyecektir. Şeker çıkarsa ne olur? Mutlaka kontrol altına alınması lazım. Gerektiğinde insülin bile kullanılır. Çünkü dengesiz şeker hem hamilelikte birçok ciddi soruna neden olur. En başta preeklemsi dediğimiz ciddi bir gebelik toksikozu dediğimiz duruma sebep olabilir. Bebeklerin erken doğmasına sebep olur. İri bebek olmasına sebep olur. Bu iri bebekler o kadar da sağlıklı bebekler değildir. Bebek doğduktan sonra enfeksiyonlara eğilimi vardır. Onun da şeker hastası olma eğilimi vardır. Yani vesaire vesaire birçok ciddi sorun çıkar. O yüzden şeker hastalığına karşı hamile bayanların özellikle titiz olması gerekiyor. Özellikle kilo da biraz fazlaysa, yüksek kiloyla hamileliğe başlanmışsa ne olursa olsun o kiloyu düşürmek gerekiyor. Kilo artmaya devam ettikçe şeker hastalığının ortaya çıkma riski de artar.